Arkadaşlar, bu dersimizde fiil çekiminden bahsedeceğiz. Bir fiilin kip ardından şahıs eki almasına çekimli fiil diyoruz. Türkçe'de fiiller kip ve şahıs eki almadan cümlede kullanılamaz. Fiil çekim ekleri kip ekleri ve şahıs ekleridir. Türkçe'de beşi haber, dördü dilek kipi olmak üzere toplam dokuz kipimiz vardır. Haber kipleri görülen geçmiş zaman di, öğrenilen geçmiş zaman miş, şimdiki zaman yor, gelecek zaman acak ecek, geniş zaman r, ar, er. Kısaca içinde zaman geçen kiplere haber kipi diyoruz. Dilek kipleri ise gereklilik kipi malı meli, istek kipi A E, şart kipi S S, emir kipinin ise eki yoktur. Çekimi şahıs ekiyle yapılır. Ayrıca Türkçe'de eklerdeki D'ler ünsüz uyumuna bağlı olarak T'ye, i'ler I, I, U, Ü'ye, A'lar ise E'ye dönüşebilir. Şahıs eklerimiz altı tanedir. Bir eylemi altı şahıs yapabilir. Ben birinci tekil şahıs, sen ikinci tekil şahıs, o üçüncü tekil şahıs, biz birinci çoğul şahıs, siz ikinci çoğul şahıs, onlar ise üçüncü çoğul şahıstır. Türkçe'de iki tür şahıs ekimiz vardır. Biz daha çok birinci tür şahıs eklerini kullanırız. Birinci tekil şahıs im, ikinci tekil şahıs sin, üçüncü tekil şahıs eki yoktur. Birinci çoğul şahıs is, ikinci çoğul şahıs siniz, üçüncü çoğul şahıs ise lerdir. Görülen geçmiş zaman ve şart kipinde ise ikinci tür şahıs eklerini kullanırız. M, N, üçüncü tekil şahıs yok, K, nis ve ler. Örnek sorulara baktığımızda öncelikle şunu söyleyelim. Çekimli fiil var mıdır sorusuyla fiil var mıdır sorusu aynıdır. Bir fiil kip ardından şahıs eki almadan cümlede kullanılamaz. Fiil her zaman cümlede çekimli haldedir. Yüklemlere baktığımızda sever, kaldırın, seyrediyorum, izlerim olmaktı yüklemdir. Sevmek, kaldırmak, seyretmek, izlemek fiildir. Fiiller kip ve şahıs eki alarak yüklem olmuştur. Çekimli fiildir.
Olmak ise fiilimsidir. Fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Fiiller kip ve şahıs eki alarak, isim soylu sözcükler ise ek fiil alarak yüklem olur. Olmaktı derken buradaki t kip eki değil, ek fiil ekidir. Çekimli fiil yoktur. İkinci soruya baktığımızda Türkçe'de bir fiilin şahsını belirlerken önüne ben, sen, o, biz, siz, onlar getiriyoruz. Ben birinci tekil şahıs, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil, biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar ise üçüncü çoğul şahıstır. Dinleyecekler önüne onlar geliyor. Onlar dinleyecekler. Ler üçüncü çoğul şahıs ekidir. Dinlersen, sen dinlersen. Ne ikinci tekil şahıs. Dinleriz. Önüne biz geliyor. Biz dinleriz. İz birinci çoğul şahıstır. Arkadaşlar önemli. Az önce söylemiştik. Cümlede fiil var mıdır sorusuyla çekimli fiil var mıdır sorusu aynıdır. Çünkü fiiller cümlede kip ve şahıs eki getirilmeden kullanılamaz. Cümlede bir fiil varsa önce kip ardından şahıs eki alır. En sondaki ek her zaman şahıs ekidir. Biz bir fiili öncelikle hangi kipe göre çekimleyeceksek o kipin ekini getiririz. Gezmek fiilini görülen geçmiş zamana göre çekimlersek gezdi. Öğrenilen geçmiş zamana göre gezmiş. Şimdiki zamana göre geziyor. Gelecek zamana göre gezecek. Geniş zamana göre gezer. Gereklilik kipine göre gezmeli. Şart kipine göre gezse, istek kipine göre geze. Emir kipinin ise belli bir eki yoktur. Çekimi şahıs ekleriyle yapılır. Eğer üçüncü tekil şahsa göre çekimleyeceksek sadece şahıs eki getiririz. O gezsin şeklinde çekimlenir. İstek kipinden ve emir kipinden biraz sonra özellikle bahsedeceğiz. Çekimler biraz karışık ve zordur. Fiiller kip aldıktan sonra ardından bir şahıs eki alır. Her zaman en sondaki ek şahıs ekidir. Eğer birinci tekil şahsa göre çekimlersek ben gezdim. İkinci tekil şahsa göre sen gezmişsin. Sin geldi. Üçüncü, üçüncü tekil şahsa göre o geziyor. Üçüncü tekil şahıs eki yoktu. Birinci çoğul şahsa göre biz gezeceğiz. İz. İkinci çoğul şahsa göre siz gezersiniz. Üçüncü çoğul şahsa göre ise onlar gezmelilerler. Türkçe'de bir eylemi altı şahıs yapabilir. Bundan dolayı altı tane şahıs ekimiz vardır.
Arkadaşlar fiil çekiminde öncelikli olarak kip eklerini ve şahıs eklerini bilmemiz gerekiyor. Türkçe'de dokuz tane kip, altı tane şahıs ekimiz vardı. Fiiller cümlede bir kip ardından şahıs eki alıyordu. Örneklerimize baktığımızda birinci örneğimizde bizden görmek fiilinin görülen geçmiş zaman istenmiş. Görülen geçmiş zaman eki d'ydi. Tabii ki gör di olmaz. Gördü. Türkçe'de ünlü uyumu vardır. İ'ler I, U, Ü'ye dönüşebilir. Aynı zamanda ünsüz uyumu vardır. D'ler T'ye dönüşebilir. A'lar da E'ye. Birinci tekil şahıs istenmiş. Ben gördüm. Şahıs ekimiz de M. Görmek fiili görülen geçmiş zaman birinci tekil şahıs. İkinci örneğimizde anlamak fiilinin öğrenilen geçmiş zaman ekimizmiş. Öğrenilen geçmiş zamanı ikinci tekil şahıs istenmiş. Sen anlamışsın. Anlamak fiili öğrenilen geçmiş zaman ikinci tekil şahıs anlamışsın. Üçüncü örneğimizde bilmek fiilinin şimdiki zamanı. Şimdiki zaman ekimiz yor. Eğer ünsüzden sonra geliyorsa iyor, biliyor. Üçüncü tekil şahsı. Türkçe'de üçüncü tekil şahıs eki yoktu. O biliyor. Bilmek fiili şimdiki zaman üçüncü tekil şahıs. Dördüncü örneğimizde aramak fiili gelecek zamanı, gelecek zaman acak. İki ünlü arasına kaynaştırma harfi girer, arayacak. Birinci çoğul şahsı biz arayacağız. Aramak fiilinin gelecek zaman birinci çoğul şahsı. Beşinci örneğimizde sevmek fiilinin geniş zaman. Geniş zamanımız R, R, R uygun olanı yazıyoruz. Sever. İkinci çoğul şahsı. İkinci çoğul şahıs ekimiz siz seversiniz. Siniz. Sevmek fiilinin geniş zamanı ikinci çoğul şahsı. Altıncı örneğimizde çalışmak fiilinin gereklilik kipi sorulmuş. Gereklilik kipi malı meli, çalışmalı. Üçüncü çoğul şahıs. Üçüncü çoğul şahıs ekimiz larlerdi. Onlar çalışmalılar. Son örneğimizde gitmek fiilinin Şart kipi, şart kipimiz saseydi. Gitse. Birinci tekil şahsı ben gitsem. Gitmek fiilinin şart kipinin birinci tekil şahsı. Önce fiili, ardından kipi, daha sonra da şahıs ekini yazarak fiilin çekimini yazıyoruz, yapıyoruz. Çekimine dikkat etmemiz gereken iki tane kip var. Bunlardan birincisi istek kipi. İstek kipinde zorlanıyoruz. Çünkü artık günümüzde istek kipi çok fazla kullanılmıyor. Günlük hayatta biz istek kipi yerine daha çok emir kipini ve şart kipini kullanıyoruz. Bundan dolayı kulağa biraz tuhaf gelebiliyor istek kipinin çekimi. Örneğin koş fiilini istek kipine göre çekimleyelim. Diğer kiplerden hiçbir farkı yok. Öncelikle kipi fiilden sonra kip ekini yazıyoruz. İstek kipinin eki A E'dir. Bundan dolayı koşa. Koşa dediğimizde fiili istek kipine göre çekimlemiş olduk. Şahıs eklerini yazdığımızda arkadaşlar burada birinci tür şahıs eklerini kullanacağız. Ben koşayım. Araya kaynaştırma girdi. Sen koşasın. O koşa. Üçüncü tekil şahıs eki yok. Burada biz koşayız veya koşak demiyoruz. Lım diye bir şahıs eki ortaya çıkıyor. Lım şahıs ekini sadece istek kipinde kullanıyoruz. İstek kipi birinci çoğul şahısta biz koşalım. Yine devam ediyoruz. Siz koşasınız. Onlar koşalar. Şimdi çekimini yaptığımızda koşayım, koşasın, koşa, koşalım, koşasınız, koşalar. Kulağa tuhaf gelebilir. Bunun sebebi günlük hayatta çok fazla kullanmamamız. Daha çok biz koşayım ve koşalım şeklinde birinci şahısları kullanıyoruz. Ama çekimi bu şekildedir. Örnek sorulara baktığımızda birinci soruda şu hatayı çok yapıyoruz. Görsem istek kipi gibi düşünülebiliyor. Oysa görmek fiil, S kip eki, M ise şahıs ekidir. İstek kipindeki A, E'dir. S, S şart kipidir. Burada görsem derken cümlede istek anlamı olabilir. Ama kipimiz istek kipi değil, şart kipidir. Edirne'de Göreyim derken görmek fiil, E istek kipi, Y kaynaştırma, im birinci tekil şahıs. Görmek fiilinin istek kipinin birinci tekil şahsı. İkinci soruda koymak gelecek zamanla, gelmek gereklilik kipiyle, etmek gereklilik kipiyle, gitmek sağ şart kipiyle çekimlenmiştir. Ceyhan'da ise fiilimiz gitmemek. Araya kaynaştırma girdi. İki, iki ünlü arasına E istek kipi, lim ise şahıs ekidir. Az önce söylemiştik. Lim şahıs eki sadece istek kipinde kullanılıyor. İstek kipi birinci çoğul şahısta. Gitmemek fiilinin istek kipinin birinci çoğul şahsı, fiilimiz istek kipiyle çekimlenmiş. Çekimi zor olan kiplerden ikincisi emir kipi. Emir kipinin belli bir eki yoktur. Çekimi fiile getirilen şahıs ekleriyle yapılır. Örneğin yazmak fiilini emir kipine göre çekimleyelim. Öncelikli olarak insan kendi kendine emir veremeyeceği için birinci şahıslar için emir çekimi yoktur. İkinci tekil şahısta yazmak fiiliyle emir veriyoruz. Sen yaz. Fiil hiçbir ek almaz. Eğer fiil hiçbir çekim eki almamışsa fiilimiz emir kipindedir. Git, dur, kalk, dinle, konuş, anlat şeklinde eğer hiçbir çekim eki almamış cümlede bir fiil varsa bu fiilimiz emir ikinci tekil şahıs çekimindedir. Üçüncü tekil şahıs o yazsın. Fiilimiz sin şahıs ekini alır. Gelsin, gitsin, konuşsun, düşünsün, anlatsın gibi. Birinci çoğul şahıs çekimi yoktu. İkinci çoğul şahıs siz yazın veya daha kibarca yazınız. Üçüncü çoğul şahıs onlar yazsınlar. Emir kipinin çekiminde ikinci tekil şahıs hiçbir ek kullanmıyoruz. Üçüncü tekil şahısta sin, ikinci çoğul şahısta in veya iniz, üçüncü çoğul şahısta ise fiile sinler ekini getiriyoruz. Bu şekilde çekimini yapıyoruz.
Birinci soruda hangisi emir kipiyle çekimlenmiştir diye sorulmuş. Adana'da beklemek fiili yor şimdiki zamanla, Bursa'da vermek fiili di geçmiş zamanla, Ceyhan'da gitmek fiili ecek gelecek zamanla, Edirne'de çağırmak fiili di geçmiş zamanla çekimlenmiş. Denizli'de ise değiştirmek fiiline sinler şahıs eki getirilmiş. Onlar değiştirsinler. Emir üçüncü çoğul şahıs. İkinci soruda hangisinde emir kipi yoktur diye sorulmuş. Adana'da gitme. Eğer cümlede hiçbir çekim eki almamış bir fiil varsa o emir ikinci tekil şahıs çekimiydi. Konuşmayınız. Konuşmamak fiili iniz çekim eki almış. Emir ikinci çoğul şahısta biz fiile in veya iniz getiriyorduk. Emir ikinci çoğul şahıs çekimi. Ceyhan ve Denizli'de o olsun, o gelsin. Eğer fiile sin şahıs eki getiriliyorsa olmak fiiline sin, gelmek fiiline sin geldi. Emir üçüncü tekil şahıstaydı. Edirne'de ise etmemek fiili ecek gelecek zamanla çekimlenmiştir. Son soruda Edirne'de o görünsün, görünmek fiili emir üçüncü tekil şahıstadır. Denizli'de sal. Eğer hiçbir çekim eki almamış fiil varsa emir ikinci tekil şahıstı, sen sal. Ceyhan'da sen salma, yine aynı şekilde hiçbir çekim eki almamış bir fiil, emir ikinci tekil şahıs. Bursa'da sen bil, yine emir ikinci tekil şahıs çekimi, fiilimizde hiçbir çekim eki yok. Adana'da ise fiilimiz salmak fiili di görülen geçmiş zamanla çekimlenmiştir. Arkadaşlar toplam dokuz kipimiz vardı. Bunlardan beşi haber kipi, dördü dilek kipiydi. İçinde zaman geçen kiplere haber kipi diyorduk. Diğerleri ise dilek kipiydi. Birinci soruda hangisinin haber kipi yoktur diye sorulmuş. Öncelikli olarak fiillerimizi buluyoruz. Adana'da geliyor, Bursa'da kalmış, Ceyhan'da fiil yok, Denizli'de uyuyordu, Edirne'de ise tanımıyorlar. Gelmek şimdiki zaman, kalmış, öğrenilen geçmiş zaman, uyur, geniş zaman, tanımıyor, şimdiki zaman. Ceyhan'da herhangi bir haber kipi yoktur. İkinci soruda hangisinde dilek kipi yoktur diye sorulmuş. Yine öncelikli olarak fiilleri bulmamız gerekiyor. Çalışın, etmeliyiz, döneceğim, gidelim ve getirin.
Çalışmak fiiline ın şahıs eki getirilmiş. Siz çalışın. Emir kipi. Etmek fiili meli almış. Gereklilik kipi. Gitmek fiili A E almış. İstek kipinde. Getirmek fiili in şahıs eki almış. Yine emir kipinde. Döneceğim derken ise dönmek fiili ecek gelecek zaman kipi almıştır. Doğru cevabımız Ceyhan.